Kardeşim bak, ben sana ehliyet vermiyorum. Vermiyorum he. Giderim bak, uğraşırsın. Edemem mi? Abi tut 45'ten raporunu, doktora havale et, 1,5 sene uğraşırsın. Arabaya bin, arabaya bin. İn aşağı. İn aşağı. İn aşağı. Ehliyet vermiyorum diyor. Yok öyle. Yok. Ver kimliğini ver. Kimliğini ver. Şurayı ver, şurayı ver. Kimliğini ver. Vereceksin bunu. Hayır. Hemşerim. Bak ben sana güzel güzel diyorum. Vermiyorum diye bir şey yok. Öyle vermiyorum diye bir şey yok. Bu araba karayolunda araba sürüyorsa bunu verecek.
Dayı çık lan.
Güzel kardeşim. Bağırmıyorum. Bir dakika bekle. Güzel abicim. Arkadaşlar bir daha alın ya. Bir işimizi yapalım. Tamam. Ne var? Değil mi abi?
Lan bu milleti toplama başına ya.
Tamam. Geçmiş olsun. Ama sen de bize kimliğini ver bana. Bitti. Ver. Bitti. Bak diyorum ki sana, vermezsen ehliyetini iptal ederim. Kanun bana bu yetkiyi vermiş. Ben ederim. Ederim. 1,5 sene uğraşırsın almak için. Yeniden kursa gideceksin, yeniden ehliyet alacaksın. Hemşerim, kanunu bize öğretme. Ben sana diyorum ki zorluk çıkarma. Gereği yapılır. Hasta olabilirsin.
Ehliyetli bir sürücü getir. Bu arabayı sen Sen ehliyetli 45. maddeden el koyuyorum, tamam mı? Ehliyetini alıyorum.
Hastayım bir dakika.
Yeter
Gel abi. Arkadaş, geçmiş olsun arkadaş. Ama böyle yapmana gerek yok. Bir memur istediği zaman ver ehliyetini, bitti. Gerek yok. Ama ehliyetini kırdı kırmadı ben bilmiyorum.
Hayır, ben senin
Ben gelmişim sana yardımcı olmaya. Tamam. Heh, bitti.